Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Drive'da mail gönderme var mı? Google Drive vasıtasıyla mail gönderilir mi? Bunlara yanıt vereceğiz. Aslında Google Drive'dan mail atılmaz fakat Gmail uygulaması mail atarken Google Drive'daki dosyaları gönderebilirsiniz. Öncelikle bilgisayarınızda ya da tablet, telefon fark etmez Gmail'i ya da Gmail uygulamasını açmanız gerekiyor. Gmail'i açtıktan ve kullanıcı girişi yaptıktan sonra e-posta yaza dokunuyorsunuz. E-posta yaz seçeneği karşınıza çıkacak ve buradaki e-posta yaz butonuna dokunmanız gerekiyor. Buna dokunuyorsunuz. Google Drive simgesini tıklayın. Yani burada ek bölümünü göreceksiniz. Bir şey yazdıktan sonra ek bölümü yer alacak. Bu ek bölümüne dokunun. Ek bölümüne dokunduğunuzda Google Drive seçeneği karşınıza çıkacak. Buna tıklayın. Eklemek istediğiniz dosyaları seçin. Sayfanın alt tarafına dosyayı nasıl göndermek istediğinize karar veriyorsunuz. Yani dosya hangi şekilde gitsin, nasıl gitsin buna karar veriyorsunuz. Buna karar verdikten sonra Google Drive'da siz de eğer Google Drive eklemek istiyorsanız mailinize ekrandaki adımları takip edip kolaylıkla bunu ekleyebiliyorsunuz. Ama Google Drive üzerinden mail gönderme işlemi yapılamıyor. Sadece ekrandaki adımları takip ederek mail gönderirken Google Drive seçeneğini kullanabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.